Ve taşlar olan ateşten kendinizi ve ailenizi koruyun. Aleyha melâiketun gilâzun şidâd ve içerisinde la yahsûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn, Allah'ın emrine itaat eden, onun buyruğuna boyun eğen ve Allah'ın emrini yerine getiren şiddetli azap melekleri vardır. Dolayısıyla böyle bir ateşten kendinizi, önce kendinizi, sonra ailenizi koruyun, muhafaza edin. Nasıl koruyacağız? Kendimizi koruyacağız, sonra ailemizi kötülüklerden, fuhşiyattan, münkerden koruyacağız. Önce kendimizi koruyacağız ki ailemizi de koruyabilelim. Cenab-ı Hak cümlemizi Rabbimizin işaret buyurmuş olduğu yakıtı insanlar ve taşlar olan bu elem verici dehşet ateşten muhafaza eylesin inşallah. Ayetin devamında Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Nasuh bir tevbe ile Allah'a tevbe edin buyruğuna muhatap olan ve nasuh bir tevbe ile Allah'a tevbe eden kullarından eylesin inşallah. Allah kabul eylesin. Rıza lillahi Teala el-Fatiha.